Merhaba, e, İzmir'e Dair T V'ye hoş geldiniz. Hayata, dünyaya, kendilerine ve sevdiklerine dair fark yaratan konuklarımı ağırladım. Programlarımın ikincisiyle karşınızdayım. E, yine çok değerli bir konuğum var bugün. E, yazar ve Edebiyat Dostları Derneği kurucu üyesi Hande Baba. Hande'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, ben şimdi e, çok sormak istediğim sorular var.
Teşekkür ederim.
E, çok merak ettiğim bir soruyla başlayacağım. Bütün yazarlarda en çok merak ettiğim konulardan biri bu. Yazmaya nasıl başladın? yirmi dört e, yıl e, inşaat sektöründe çalışmışsın.
Yıl inşaat sektörü.
Hani oradan nasıl bir geçiş yaptın? Geçiş mi yaptın? Zaten yazıyor muydun e, o sektörde çalışıyorken? Bunu çok merak ediyorum. Böyle başlayalım.
Ee, aslında kalemim çok çok eski yıllardan itibaren güçlüymüş.
Hı hı.
Onu yani yetenek dediğimiz, eğitimsiz o yetenek dediğimiz kısım varmış bende.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin beşinci sınıfta e, yazdığım bir kooperatif şey kompozisyonla Türkiye birincisi olup işte İstanbul'dan Ankara'ya gelip Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, o dönemin <laughs> Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldığım ödüllerim var.
Hı. Harika.
Kompozisyon yarışmaları. Ama tabii yıllar üniversite hayatı, okul, ardından iş hayatı.
Hı hı. Hı hı.
Ben yirmi dört yıl inşaat sektöründe yoğun e, çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki yazmak ötelendi, itelendi ama okumaktan hiç vazgeçmedim.
Evet.
Hep çok iyi bir okurdum. Ben hep onu derim.
Evet.
Yani yazdıklarımı herkes kendi düşüncesini söyleyebilir.
Hı hı.
Ee, bir öykücü olarak öykü okuru sevebilir, eleştirebilir ama okur kimliğime asla laf söyletmem. Ben iyi bir okurum derim.
Şöyle diyebilir miyiz? Yazmaya okuyarak başladın. Değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Zaten bu olmalı altyapı.
Hı hı.
Yazma bir taşma süreci gibi.
Hı hı.
Ama e, sonrasında e, ara ara da terapi niteliğinde artık kendi kendime yazıyordum. Adına işte öykü denebilir mi o zaman yazdıklarımın bilmiyorum.
Hı hı.
Sonra bir gün hayata kızdığım bir anda kendimi Uğur Mumcu Vakfı'nın kapısından içeri attım. Yeter dedim.
Hı.
Ve öylelikle daha sistematik, daha kuram okuyarak, teorisine bakarak yazmak.
Sistematik yazmaya başladın. Hı hı.
Çünkü çok ciddi eğitim gerektiren bir konu.
Hı hı. Hı hı.
Yazmak öğretilen değil ama öğrenilen bir şey.
Öğrenilen bir şey.
Yani ondan sonrası zaten günüm dolar dolmaz da emekliliğimi hemen verdim. Ee, tam zamanlı edebiyat tutkunuyum.
Yazarsın. Edebiyat tutkunusun.
Yazmak, yazarlığımı onu artık tarih bilir.
Daha güzel bir tanım. Evet.
Ben yaşarken çok, yüz yıl sonra birisi alıp elime bir kitabımı okuyorsa belki o zaman.
Hı hı.
Ne yazık ki bizler gazeteci değiliz. Hani bugün için yazar diye tanımlamak edebiyatçıları biraz zor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Umarım öyle olur.
Şey, Anadolu Üniversitesi'nde e, felsefe okumuşsun. E, ben de şu an Anadolu Üniversitesi Felsefe Bölümü öğrencisiyim.
Felsefe okudum.
Yani seninle sadece edebiyat kardeşi değiliz, e, felsefe ve üniversite kardeşiyiz.
Felsefeden.
Şunu merak ediyorum. Yani ben kendi adıma felsefe e, okumak benim zihnimi çok esnekleştirdi ki bu müthiş bir zenginlik. Bu da yazmama dair e, bana çok büyük bir zenginlik kazandırdı. Sende nasıl bir etkisi oldu felsefe okumuş olmanın üniversitede?
Şimdi ben felsefe lisansı yaptım, tamamladım.
Hı hı.
Ama bizim ülkemizde felsefe eğitimi bence felsefe tarihi anlatımı.
Hı.
Yani lisans yaparken felsefenin tarihini öğreniyorsunuz, akımları öğreniyorsunuz.
Hı. Hı hı.
Tabii ki hayata bakışınız genişliyor.
Hı hı.
Her akımla yeni bir bakış açısı ediniyorsunuz.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki hayatınıza oturtabilmek.
Hı hı.
Felsefeyi yaşama oturtabilmek için yapılacak bazı şeyler var ki çok okuma, yine kökü çok okumaya dayanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ben zaten yıllar öncesinden e, felsefi okumalar yapıyordum. Sanki lisansı eksikti de sonradan onu tamamladım gibi bir durum oldu.
Tamamladın.
E, ben herkesin e, özellikle emekli olduktan sonra lütfen felsefeyle uğraşsınlar istiyorum.
Evet, kesinlikle aynı fikirdeyim.
Keşke ilkokuldan başlansa, madem bu yapılamıyor ama sonrasında hiç olmazsa gelecek kuşaklara kuşak farkını kapatabilirler, bakış açısı genişletmek.
Keşke. Keşke. Değil mi? O esneklik e, insanı çok zenginleştiriyor.
Evet.
E, Hande Baba çok üretken bir yazar. E, çok e, müthiş bir biyografisi var. Şimdi öykü kitapları söylemek istiyorum. Ölüm Bugün Has, Gelincik Tarlası, Rüzgara Sarılmak, Korkunun Kokusu, Günübirlik. Çocuk kitaplarım var. Dağınık Tiyatrocu, Lokum Tarihi Asansörde. Derlemelerim var.
Var.
Derlemeler, e, İyi ki varsın kanka, İnadına kadınım, kadınsın, kadınız. Bu çok güzel bir inadına kadınız.
Kadınım, kadınsın, kadınız.
Evet, inadına. Ölüm Vardiyası, Soma Öyküleri, e, Yüreğimizdeki Öğretmen, e, elli iki Yaren Mektubu.
Evet. Yaren mektubu.
Şimdi e, benim yayınlanmış bir tane kitabım var. Ben o kitap için dosya hazırlarken böyle öykülerimi seçmeye çalışıyordum. Hepsi çok sevdiğimi fark ettim. Tabii ki hepsi çok iyi değil ama hani böyle o dosyaya işte şunu da alayım bunu da alayım gibi böyle bir ikilem yaşamıştım. Şimdi sana şöyle bir soru soracağım. Eminim hepsi çok iyi kitaplardır ama senin nezdinde, senin gözünde böyle daha çok sevdiğin, sana daha iyi gelen yazması ve sonrası bir kitabın var mı? Zor bir soru değil mi?
Şimdi şöyle e, zor bir soru. Bir de ben yazarken yaşayanlardanım. Noktayı koyana kadar her öykünün içinde yaşıyorum.
Hı hı.
Öyle anlar oluyor ki kafamda bir bilgisayara oturup yazmıyorum.
Hı hı.
Kafamda kurgu oluşuyor.
Hı hı. Önce öyle başlıyor.
O öykü kurgu başladığı andan itibaren noktayı koyana kadar hep onunla geziyorum.
Hı hı.
O süreçte E, yeri gelir eşime ka- karakterin adıyla seslendiğim olabiliyor.
Olmuştur.
E, çünkü o karakter oturmuş artık. Hep onunla yemek yiyorum, onunla bir yerlerdeyim.
Hı hı. Hı hı. Ya da mesela yazıp bittikten sonra ben üzülüyorum, ayrılıyorum karakterlerimden diye böyle bir duyguya giriyorum, değil mi? Böyle şeyler de oluyor.
Ha, dolayısıyla ne zamanki noktayı koydum, sonra bilgisayara oturup yazmaya başlıyorum.
Yazıyorsun. Hı hı.
Şu iyi, bu kötü diyemiyorum. Her birinde mutlaka kendimizden de bir parça katıyoruz.
Mutlaka tabii.
Tamamı kurgu diyoruz. Evet, öykücüyüz. Bunlar hepsi kurgu. Ama bir on yıl önceki yazdığım bir öyküyü bugün okuduğumda diyorum buna ben kaymışım.
Evet. Değil mi?
Çok sonra fark ediyorum onu.
O da çok değerli bir, bir durum.
Ee, şey yapamıyorum ama tabii bazı öyküler bazı kitaplarda ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Bunu okur çıkarıyor, ben değil.
Hı hı.
Bu olabiliyor.
Hı hı.
Teknik çalışmaları çok yaparım ben. Hani okur onu fark etmesin ama ben oynayayım. Çok teknik çalışması yaparım.
Hı hı.
Ee, bu tip öykülerim var. Çok daha fazla emek harcadığım.
Hı hı. Hı hı.
Ya da beni e, toplumsal gerçekçilik alanında e, yazan biri olarak noktayı koyduğumda kendimi ağlarken bulduğum çok öyküm vardır benim.
Benim de evet, evet.
Ha, şimdi yapamıyorum yani şudur ismi diyemiyorum.
Anlıyorum o duygunu. Anladım. Anladım. Çok ödüllerim var. Ee, çok ödüllerim var. Ne mutlu sana. Çok, bu da çok değerli bir durum. Ee, fakat e, bu ödüllerde dikkatimi çeken şöyle bir şey var. Mesela e, bir kere Uğur Mumcu Vakfı ile başlamışsın yazmaya.
Mehmet Eroğlu'nun, Cemil Kavukçu'nun iki bin dörtlü yıllarda evet öğrencisi oldum. Çok, e, çok güzel anılarım, çok güzel günlerim var onlarla.
Çok güzel anı. E, e, konuşacak çok şey var aslında ama zamanımız sınırlı. E, mesela iki bin yedide Petrol İş Sendikası'nın düzenlediği bir yarışmada dereceye girmişsin. Maden Mühendisleri Odası'nın düzenlediği bir e, madene emek verenler konulu bir yarışmada ödüllerim var. Yılmaz Güney Kültür Sanat Vakfı'nın e, bünyesinde düzenlenen bir yarışmada yine bir e, ödülüm var.
Çok.
E, sekiz Mart Dünya Emekçiler Kadınlar Günü etkinliği nedeniyle yine ödüller almışsın. Uçan Süpürge Uluslararası Kadın Filmleri Festivali bünyesinde yapılan on iki Eylül'de üç nokta başlıklı mektup yarışmasında dereceye girmişsin.
İki mektubum birden. Evet, çift mektup.
İki mektubun. Eğitim İş Sendikası'nın düzenlediği sansür konulu öykü yarışmasında derecem var. Yine İnönü Üniversitesi'nin düzenlediği eğitimde şiddet konulu öykü yarışmasında yine ödülüm var. Şimdi ben buradan yola çıkarak şöyle bir soru soracağım. Bu ki çok yani bu, bu ödüller benim için, benim nezdimde çok değerli ödüller. Muhalif bir kişiliğin, kimliğin, duruşun var mı Hande? <laughs> Böyle ne, ne mutlu sana, ne kadar güzel.
Var var, olmaz olur mu? Ben hatta insan olmayı muhalif olmakla özdeşleştirenlerdenim.
Hı hı.
Yani mümkün değil hayatın içinde yaşarken bir sorun gördüğünüzde sessiz kalıyorsanız E, bence gelişimde bir eksiklik var, tamamlanılmamış.
Hı hı.
Bir yerde bastırılmışsın.
Hı hı. Hı hı.
E, ben öyle biri değilim ve hayatın her anında elbette ki eksik olacak.
Hı hı. Hı hı.
Elbette ki kendimizdeki eksikler içinde insan kendiyle de kavga etmeli.
Hı hı.
Kendinin hatalarını da bulmalı. Ee, ki bunu yapabilen birisi herhalde dışarıda ne kadar çok kusur buluyor ama iyi şeyleri de görmezden gelmemek gerektiğine inanıyorum. Yani son yıllarda da sürekli bir eleştiri toplumuna dönüştük.
Hı hı.
Bir bakıyorum o onu eleştiriyor, öteki bir başkasını eleştiriyor ama kendisi hiçbir şey yapmıyor.
Hı hı. Evet.
Ha sen bunu eleştiriyorsun da ne yapıyorsun?
Üretmeden eleştirmek doğru değil, evet.
Ben her sorun varsa çözüm vardır. Bu anlamda muhalifim. Ha evet, bu bardak çatlak.
Hı hı.
Ya bunun buraya yenisini koyabiliriz, üretebiliriz. Çatlak bardağın kenarında birikenle neden su içmeye devam edelim?
Hı hı.
Ben çözüme odaklı yaşayan kişileri seviyorum. Buna da siyasi bazda yaklaşmıyorum. Her kesimden, evet, her kesimden e, sorunlar var.
Benim sorum da siyasi bazda bir soru değildi zaten. Hı hı.
Her kesimin insanı sorun yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama çözüme odaklı e, ilerleyenlerle yol almak istiyorum. Evet, muhalifim. Çok muhalifim hem de.
Yazmak da muhalif olmanın en güzel hali sanırım, değil mi?
Zaten, zaten herhalde ilk önce hepimizin hayatında tepki aracı olarak başlıyor.
Hallerinden biri diyelim ya da.
Tahammül edemediğiniz nokta. Yani ben öyleyim.
Birikiyor.
İnşaat sektörünün içindeyim. Yoğun bir çalışma temposundayım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, annesiniz, hayatın bin bir yükü var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o süreçte sığınacağınız alan oluyor yazmak.
Hı hı.
Ay gece bir herkes bir dursun. Zaten ben dört saatten fazla uykuya ihtiyaç duymayan biriyim. Yaklaşık dört dört buçuk saat uyurum her gün.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir bilgisayarıma oturup yazayım. Hani o zamanlar yazdıklarımın ne olduğunu bilmiyorum dediğim dönemlerde ya, e, ürettiklerim tamamen rahatlama aracı olarak kullandığım bir şey e, yazmak.
Hı hı. Kesinlikle. Peki nasıl bakıyorsun bu kadar çok ödül almış bir yazar olarak ödüllere, yarışmalara? Ee, sanırım onun da e, niteliği ya da gelişme şekli değişti e, son zamanlarda, değil mi?
Şöyle, yo belki baştan da böyleydi, emin değilim.
Belki de. Hı.
Ee, bir kere öncelikle herhangi bir sanat yapıtının özellikle birbiriyle yarıştırılmasına kökten karşıyım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben güzellik yarışmalarına da karşıyım.
Hı hı.
Ben yarışma mantığına karşıyım.
Hı hı.
Şimdi hayatın içinde o kadar çok karşı olduğumuz şeyi yaşıyoruz ki ben inşaat sektöründe çalışan bir kadın olarak böyle gönlüm edebiyata kayıyor.
Evet.
Nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Yazdıklarınızı göndereceğiniz iki alan var. Başka yer yok. Biri dergiler, biri yarışmalar.
Hı hı. Hı hı.
Şunun için benim yazdıklarım okunabilir mi?
Hı hı.
Okunabilir değeri var mı? Bu sorunun cevabını nereden alabilirsiniz?
Hı hı.
Bir dergiye gönderirsiniz.
Hı hı.
Beğenir basarsa basar, basmazsa eskiden bir de dergilerimiz şu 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 nedenlerle bunu yayınlayamıyoruz gibi açıklama olurdu. Yani artık o oluyor mu olmuyor mu e, bilemiyorum son yıllarda. Ya da yarışmalarda hele ki derece alıyorsanız o ödül töreninde seçici kurullarla bir araya geliyorsunuz. Sizin kaleminiz o seçici kurullar tarafından eleştiriliyor. Bambaşka bir dünyayı kapı aralamak için bu ülkede başka yol yok. Ha, başka yerlerde var mı onu da bilmiyorum. Hani e, dünya edebiyatında nereden geçiyor edebiyata girmek isteyenleri emin değilim.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, Türkiye'de dergiler ve yarışmalar dışında yol alma şansı çok yok.
Hı hı.
Ben ellinin üzerinde ödülle e, edebiyat dünyasında girdim.
Hı hı. Hı hı.
Ha, var olup olmayacağımı diyorum ya, tarih belirleyecek. Şunu önerebilirim.
Hı.
Yani yarışmaya karşıyım ama bu süreçte devam etmek zorunda ki biz yeni kalemleri görebilelim. Ya da artık son on yıldır seçici kurullardayım. Hep sürekli yılda en az iki üç tane yarışmanın seçici kurulunda görev alıyorum.
<laughs>
Çok heyecanlanıyorum yeni ve şey kalemler okuduğumda.
Suyun iki yanı da çok güzel değil mi?
Evet.
Yarışmacı olmak, seçen olmak, ikisi de çok güzel.
Evet. Evet. Para ödülleri kaldırılsın önerisini getirebilirim.
Evet, getirebilirsin.
Yani e, bir takım şeylere adı kirlenmemesi için, yani sanat için gönül veren insanlar ürünlü yarış.
Başka şeyler öne evet, çıkmasın diye. Hı hı, hı hı, hı hı.
Madem bir yarışma var, hiç olmazsa para ödülü olmasın, kitap seti hediye etsinler, bir plaket yeterlidir bence yeni başlayan bir sanatçı adayına.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Edebiyat Dostları Derneği.
Hmm, evet.
Benim de e, üye olmaktan çok gurur duyduğum, çok yeni kurulmuş bir dernek.
Evet.
Bu derneği kurma fikri nereden çıktı? Nasıl başladınız?
Şimdi şöyle, Deniz Moralıgil, e, Deniz Moralıgil, Gönül Çatalcalı, Sülbiye, yani Yıldırım, o kadar çok e, arkadaşımızla biz yıllardır ortak çalışmalar yapıyorduk.
Deniz, sevgili Deniz Moralıgil'le, evet. Çok değerli isimler var, evet. Hı hı.
E, şöyle, İnadına Kadınım Kadınsın Kadınız adlı derlememiz yirmi İzmirli kadın yazarla hazırladığımız, e, çok yakında üçüncü baskısına girecek.
Kitabı ön plana çıkıyor. Hı hı.
E, şimdiden sekiz Mart etkinlikleri, belki on on iki tane etkinliği hazır bir çalışmamız.
Hı hı.
E, kadına dair her türlü şiddeti işleyen yirmi farklı denemeden oluşuyor. Kitabımızda kadının kadına uyguladığı şiddet de var. Daha sorunları geniş masaya yatırmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Ama dün ben saat on buçuk civarında Konak'tan geçiyordum. Bir örgüt işte meydanda konuşma yapıyor. Bir bey almış eline telefonu, kadına şiddet diye Şey yapıyor. E kadınlar da etrafta hangi dernek, hangi kuruluş nedir bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Ya artık bir durun, bir durun bari bugün ardından da İzmir Marşı okun. Dedim ne oluyor, bir adam kadına şiddet, ardından İzmir.
<laughs> Bir hamaset karışıyor işin içine.
Ya bu kadınların derdi ne, sorunu ne?
Bir ona eğilelim değil mi? Evet.
Yani e, bu artık şov günlerin e, birilerinin şov yapma aracına dönüşmesi şeklinden çıkmak, çıkmak lazım gibi.
İçi boşaltılıyor. Evet, evet. Aynen.
Edebiyat Dostları Derneği olarak e, biz bu derlemelerimizle zaten iki bin on dörtten bu yana, tabii iki bin on üçten hatta adımları atılarak, tabii tabii biz birçok derlemeler yapıyoruz, oluşturuyoruz, örgütlü çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı. on yıldan fazla bir süredir bir altyapısı var o zaman. Yaptınız. Hı hı. Hı hı.
yetmiş iki yazarla Ölüm Vardiyası, Soma'nın Öyküsü kitabımızda yetmiş iki yazarla biz dört Aralıklar'da, Dünya Madenciler Günü'nde, Soma'ya anma günlerimizde, on üç Mayıs'larda Türkiye'nin dört bir yanına, hatta yurt dışında etkinlikler yapan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
E artık daha da büyüyelim istedik.
Daha örgütlü çalışalım, daha sistematik çalışalım değil mi?
Daha, daha örgütlü. Evet, ben bir de yasal yollarla daha çok yere ulaşmayı e, herhalde seviyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlarım öyle. Yani Deniz Moralıgil, Nalan Yılmaz, Sevin Sezgin yönetim kurulundalar.
Hı hı. Hı hı.
Arzum Sunucu Kerimli. yirmi iki kişilik blok listemizin dördü hukukçu örneğin. Çünkü
Çok değerli üyeler var, evet. Çok değerli kurucu üyelerimiz de var.
e, yani hep birlikte e, üyelerimiz çok değerli ama e, birlikte çok daha güzel şeylere e, yol alacağız, imza atacağız.
Hep birlikte. Evet. İmza atacağız. Kimler gelsin derneğe? Yani kimler üye olabilir? Kimler niyetlensin? Ne bekliyor onları?
E, Edebiyat Dostları Derneği'nin tüzüğü biraz farklı diğer edebiyat derneklerinden.
Hı hı.
Derneğimize bir kere okurlar üye olabilir.
Hı.
Hayatın telaşesinde okumayı seviyor ama zaman ayıramıyorum diyenler üye olabilir. Çünkü okuma atölyeleriyle, şimdi Aralık ayında iki okuma atölyemiz birden başlıyor.
Tamam. Atölyemiz
En önemli kısmı bunun okur. Edebiyat Dostları Derneği önce kapılarını okura açıyor.
okuru açıyor. Çok değerli.
E, ardından elbette ki yazarlarımız, şairlerimiz çok değerli.
Hı hı. Hı hı.
Ancak biz çevirmenleri görmek istiyoruz. O kadar çok sorunları var ki.
Evet.
Biz çizerleri görmek istiyoruz. Hiç yok kabul ediliyor.
Harika.
Yani bir çocuk kitabı e, örneğin elimize alıyoruz.
Harika. Gelsinler, evet. Çoğalalım. Hı hı.
Çocuk kitaplarımızda yazarı kadar çizerinin de emeği var.
Kesinlikle.
Emeği var ama kendileri yok ortada. Yok kabul ediliyor. Hep imzada dahi. E, yani çizerleri görelim.
Birlikte, yani edebiyat dostları da adını oradan alıyor ama kitabı seven, kitaba emek harcayan, zaman harcayan, eline aldığında şöyle önce bir koklama isteği duyan herkes derneğimize gelebilir ve yapmak istedikleriyle lütfen hayalleriyle gelsinler.
Kitabı seven. Evet, evet. Mutlu olan, koklayan. Evet.
Biz birlikte hayallere yol alabiliriz.
Evet, sen bana da üye olurken hep aynı şeyleri söyledin. Bu bana çok güzel, yani o şey duygusu veriyor böyle. Alan açılıyor önümde. Ne yapabilirim? Hani düşünmesem bile düşünmeye çalışıyorum en azından.
Evet.
Ben derneğe nasıl bir katkı sunabilirim? Kendi adıma, yazar kimliğimle, okur kimliğimle ne yapabilirim?
Evet. Evet.
Bu çok değerli bir şey. Alan açıyorsunuz, fark yaratıyorsunuz.
Tabii. Tabii ki.
Harikasınız.
Yani e, kişinin kim olduğu önemli değil.
Evet.
Yönetim kurulu dediğimiz şey derneğin varoluşu için gerekli. Bu resmi ama e, her derneğin üyesi kendi hayalini projelendirdiğinde zaten o projenin yönetimi onlarda.
Evet. Değil mi? <laughs> Birlikte.
Tabii ki birlikte kolay yol almak için dernek var.
Aynen.
Böyle
Bundan sonraki projelerini de konuşalım. Projelerimizi konuşalım.
projelerimizi.
Evet, daha doğru bir ifade.
Şöyle bir kere e, üniversitelerle çok hızlı bir şekilde iletişime geçmek istiyoruz. Gençlik okumuyor deniyor. Hayır, katılmıyoruz. Gençlik okuyor.
Okuyor.
İlgi alanları değişmiş olabilir. Edebiyatta da hani günümüz yazarlarıyla genç yazarlar arasında belki kuşak farklılığı var. Fantastik edebiyat yükselişte, bilim kurgu yükselişte.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Ee, evet ben bir toplumsal gerçekçilik alanında öykü yazarıyım ama lütfen o gençler gelsinler, bana öğretsinler.
Gençler.
Ben öğrenmek istiyorum.
Evet.
Öğretmek gibi bir derdim yok benim. Çünkü ben öğretmeye inanan biri değilim en başta dedim. Ben öğrenmeye inanıyorum.
Öğrenmeye. Ben de ona inanıyorum aynen.
Ha, lütfen gençlerimizi bekliyoruz. Gelsinler bize neden toplumsal gerçekçilik alanından, neden bilim kurguya bu kadar kaydık? Niye poli, e, polisiyeyi anlayabiliyoruz? Hani her zaman bir kitlesi vardı. Fantastik edebiyat inanılmaz yükselişte. Ortaokul çocukları fuarlarda geliyor. Korku öyküleri arıyorum diye.
Hı.
İşte bunları birlikte yapalım. Ne yapabiliyoruz? Yani
Muhtarlarla bir projeniz, projemiz var.
muhtarlarla şöyle, dün Muhtarlar Derneği Başkanı'yla bir görüşme yaptık. E, Federasyon Başkanımız Ayşe Hanım'dan önümüzdeki haftalarda bir randevu alacağız önümüzdeki günlerde. Her mahallede bir okuma kulübü. Bakın eğitim değil, yaş grubu değil, cinsiyet değil, okuma kulübü.
Evet.
Bir başlayalım. Kadınları mı okuyacak, erkekleri mi okuyacak? Kim ilgi duyuyorsa.
Hı hı.
Hani en azından bir beş on mahallemizle başlayalım. Ha, okuma kulüplerimiz olsun.
Muhtarlar ne yapacak burada? Destek verecekler ya da ön ayak mı olacaklar e, bu grupların oluşmasına?
Ya muhtarlar, şimdi muhtar, günümüzde muhtarlar çok şikayetçi kendi durumlarında.
Hı.
Neden şikayetçiler? Ee, bütün eskiden bildiğimiz işlemler şimdi kaymakamlıktan yapılıyor. Hani internete geçti. Oysa aslında bu muhtarları rahatlatmalı ve sosyal hizmete kayma için, geçiş için bir zaman yaratıyor. Kursunlar mahallelerinin iletişim ağlarını.
Değil mi?
Kültürel anlamda o kadar çok katkı sunabiliriz ki muhtarlar aracılığıyla.
Kesin, kesinlikle.
Elimizden ne geliyorsa, ama onları bir adım atmaya galiba zorlamamız gerekecek.
Ne geliyor? Evet. Onun dışında okuma e, grupları, yazma atölyeleri, e, okur atölyeleri değil mi?
Okuma grubu, okur atölyeleri.
Kitap üzerine toplantılar, imza günleri, söyleşiler yazarlarınızla, okurlarla, yazarlarla.
Evet. O her daim, her daim.
Harika, harika.
Evet. Ağustos'tan bu yana yirmiye yakın söyleşi gerçekleştirmişiz.
Etkinliğimiz oldu. Çok, çok.
Okur yazar buluşması gerçekleştirmişiz. Okuma atölyelerini çok önemsiyoruz.
Ben de çok önemsiyorum.
Satır arası okuma, e, derinlemesine okuma, dönemini tanıyarak okuma.
Değil mi? Okuma çok değerli.
Yani bunlar değerli.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki yollarımız ke- kesişmiş sevgili Hande. Okuma ve edebiyat adına birlikte çok güzel şeyler yapacağımıza ben inanıyorum.
Ben de hep birlikte.
Şimdi şu harika kitabın ismiyle efendim, evet.
İnanın.
Efendim diyoruz ki inadına kadınım, kadınsın, kadınız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Hande'ye de katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Çeşme'den kalktı, programımıza geldi. Bize zaman ayırdı. Bu çok değerli. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek. Ben teşekkür ederim.
Ee, izlemeye devam edin efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.